Biz yaşlandıkça N A D, yani mitokondrimizdeki çok önemli enerji üreten koenzim ciddi şekilde azalıyor. E, bununla beraber e, sirkadyen yani saat genlerimiz gün boyunca bize e, günün gece veya gündüz olduğunu gösteren genler e, bozulmaya başlıyor. Bu böyle olunca uykumuz harap oluyor. İyi uyuyamıyoruz, az uyuyoruz, uyanıyoruz. E, bu bilinen bir şey. Herkes yaşlandıkça daha kötü uyuyor. Bununla da beraber şimdi gösterildi ki karaciğer yağlanması da çoğalıyor. Yani bu insanların tuhaf bir şekilde ya ben kilo almıyorum, e, iyi de besleniyorum, niye karaciğerim yağlanıyor diye sordukları sorunun ilginç bir cevabı oluyor bu anda. Onun için böyle bir üçlü e, kötü bir döngüden söz konusu. Yani enerji azlığı, sirkadyen genlerimizin bozulması, yani saat genlerimizin bozulması ve karaciğer yağlanması arasında e, çok ilginç bir ilişki bulundu. Bunu önlemek için ne yapabiliriz? İyi uyu demek kolay fakat insanlar gene de uyanıyor. Ee, size daha önce nasıl daha iyi uyuyabileceğiniz hakkında e, temel fikirler vermiştik. Enerjiyi yükseltmek de önemli e, ve bununla beraber de karaciğerimizin de daha sağlıklı olacağını ve zehirlerden ve başka